Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, tekrar iyi günler diliyoruz. Neredeyiz? Gönen'e yine 14 kilometre mesafede, yine aynı köy sınırlarında, yine aynı bölgede ayçiçeğinin yoğun, zeytinliklerin yoğun olduğu bölge, deniz havası alabilen 8 dönüm yan parsel. Şu anda zeytin ağacının güzelliğine yan yana durup size bu güzelliği de görselde göstermek için burada bulunuyoruz. Değerli izleyicilerim, içinde bulunduğumuz tarla komşu tarlamız. Yan tarafta buğday hasatı yapılmış. Tarlanın tanıtımı için buradayız. Fiyat iç açıklamalar kısmında belirtilecektir. Gönen'e 14 kilometre mesafede denize yakın olan bu tarlamızı size tanıtmadan önce bu zeytini önce size gösterelim. Bakın değerli izleyicilerim, taneleri görüyorsunuz. Ağaç başı yetişmiş ağaçlardan, böyle bir ağaçtan 30 kiloya kadar alınabiliyor. Yan taraf bakın ayçiçeği tarlası. Bizim size tanıtmaya çalıştığımız tarlamız burası sevgili izleyiciler. Kadastral yola cephemiz var. Şurası aracın olduğu yerden itibaren devam ediyor. 80 metre kadastral yola cephesi var değerli izleyicilerim. Sınırımız burası. 37 metrede yerimiz var. Şuradan başlıyor ayçiçeklerin olduğu yerden aracımızın bittiği yer, ayçiçeklerin olduğu yere kadar devam ediyor. Yine oradaki viraja kadar olan kısım bizim diğer uzun olan sınırımız. Dış bükey bir tarlamız var. Oradan sınırımız bu şekilde devam ediyor. Toprak görüyorsunuz, kara toprak sevgili izleyiciler. Verimli topraklarımız mevcut. Zeytincilik, kuru tarım, buğday, arpa, ayçiçeği gibi ürünlerin alınması Verimli olması konusunda herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Yeter ki çiftçiliğin gereği olarak gereklerini yaptığımız zaman. Evet, tarlamızın yanından böyle bir geçiş hakkımız var diğer komşulara. Ama bizim ne demiştik sevgili izleyiciler? Kadastral yolumuz var. Kadastral yola doğru gitmeden önce bakın şurada karşı tarafta zeytinlikleri görüyorsunuz. Arka tarafta hemen deniz. Karşı taraf Kapıdağ Yarımadası. Bursa Çanakkale otoyolumuz oradan geçmekte. Gönen'e, Bandırma'ya, Biga'ya eşit mesafedeyiz diyebiliriz. Bakın ayçiçek tarlasını da görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Evet, resmi yolu size gösterelim sevgili izleyicilerim. Bakın burası bizim 80 metre uzunluğunda. Tarlamızın sınırları buradan başlamakta. Bakın böyle devam ediyor. Zeytinlikten devam ettiğini söylemiştik. Dış bukey. Yol aynı şekilde böyle devam etmekte sevgili izleyiciler. 80 metre kadastral yolumuz var. Yol sorunumuz yok. Bu yaz kış ulaşım yapabileceğiniz bir yer. Burada kadastral yola cephesi olması hasebiyle 5 dönümün üzerinde de olması nedeniyle buraya küçük bir projeli kulübe yapabiliriz sevgili izleyiciler. Tabii elektrik sorununu sizin kendiniz çözmek kaydıyla. Bakın zeytinlikleri görüyorsunuz. OSB'miz hemen orası. Gönen karşıda gözükmekte. Bakın gözlerini gösteriyorum. Deniz bu tepenin arkasında sevgili izleyicilerim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı, filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi unutmayın sevgili izleyiciler. Bakın su sorununu halletmek için komşumuz su nakliyle bidonlara su taşımış ve orada sulama ihtiyacını gidermiş. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.